Bak bak. Sen kahve yapmayı biliyor muydun?
Ee, gelip usulünce beni babamdan isteseydin öğrenirdin kahve yapıp yapamadığımı.
<laughs> Ne yapayım? O kadar sabredemedim ki. Hmm, fena değil. Hiç fena değil.
Selim.
Efendim sevgilim.
Teşekkür ederim.
Neden? Kahveni beğendim diye mi? Aşk olsun. Ben senin yaptığın her şeyi beğeniyorum sevgilim. Geçen gün yaptığın o beton gibi sütlacı beğenmedin mi?
Hayır. Yani bugün gelip bizim yanımızda olduğun için teşekkür ederim.
Olmam gereken yerdeydim. O kadar.
Yine de ben gelmeni beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Son günlerde yaşadıklarımızdan sonra benim korkularım falan. Ne bileyim gelmezsin gibi geldi.
Benim duygularım...
Selim, İnsan fazla yakına girince bütünü kaçırıyor galiba. Yani ben de bu kadar yakından bakınca göremedim. Aşık olduğum adamın ne kadar mükemmel olduğunu göremedim son günlerde.
Şimdi görebiliyor musun?
Hı hı.
Şimdi?
Hı hı.
Herkesin gözüne sokuyorsun.
Hangi durumu baba?
Cevap veremiyorsan soru sor taktiğini bana uygulama Selim. Geçen gün özellikle rica ettim senden. Cemal'le konuş, bu işi kapat dedim. Ama sen ne yaptın? Onlarla kol kola televizyonlara çıktın.
Onlar dediğin yıllardır bizim için çalışan insanlar baba. Üstelik karımın da annesiyle babası. Tabii ki yardıma ihtiyaçları olduğunda yanlarında olacağım.
Ben sana onlara yardım etme demiyorum. Yalnızca
Yalnızca ne baba? Kimseye belli etmeden mi yardım et diyorsun? Kimseye görünmeden yap ki itibarımız zedelenmesin. Kimse Selim Arhan'ın kimle evli olduğunu hatırlamasın. Öyle mi?
Sen yanlış bir şey yaptın Selim. Yanlış bir evlilik yaptın. Ve neden anlamıyorum? Bunu herkesin gözüne sokmaya çalışıyorsun. Peki ne istiyorsan, nasıl biliyorsan öyle yap ama bizi, aileni buna karıştırma.
Baba anlamıyor musun? Esma da benim ailem.
Demek ki bir seçim yapman gerekiyor.
Anladım baba. Hem de çok iyi anladım. O zaman şöyle söyleyeyim. Ben seçimimi yaptım. Üstelik de bunu ilk kez söylemiyorum.